Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle K P yüz elli internet filter hava motoru göstereceğim. Ee, ben boş şu an ama size sadece ben şöyle göstereyim şu an. Arkadaşlar şu an ben şimdi balıkları yemledim şu an. Arkadaşlar motor şu. Gördüğünüz gibi küçük çaplı bir motor. Çok da uygun yani böyle bir akvaryum için. Ee, arkadaşlar şöyle bir motor gördüğünüz gibi. Şurada bir hava borusu var. Benim de boru arka tarafta kalıyor. Ben sadece şuradan delik açıp şuradan çıkarttım bir fişi. Çok uygun arkadaşlar bence. Zaten şurada da şöyle kullanma talimatı falan her şey yazıyor. Filtresi nasıl çıkar falandır filandır. Vallahi arkadaşlar benim beş tane Japon balığım var. Yani yetiyor onlara. Oksijen veriyor, yeterli oksijen. Ben bunu arkadaşlar kırk liraya aldım. Şöyle gördüğünüz gibi. Belki internette daha ucuza bulabilirsiniz. Şöyle markasını da göstereyim ben size. Arkadaşlar vallahi ben aldım. Memnunum. Sizin de almanızı tavsiye ederim yani. Güzel bir motor. Şöyle gördüğünüz gibi. Balıklarımızı fazla rahatsız etmeyelim, yemelerini yesinler arkadaşlar. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve e, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar.